Vav Kuşağı Yarışması Haydarabad grubundan ben Muhammed Lebban.
Vavkuşağıyarışması Haydarabad grubundan ben Mevlüt Furkan Demirel.
Burası da ibadet yeri ya. Her yeri çöp atmışlar ya. Bari temizleyeyim. Kardeşim ne yapıyorsun?
Efendim abi.
Çöpü niye yere atıyorsun?
Bitirmiştim, attım abi.
Biten şeyi sen yere mi atıyorsun, çöpe mi atıyorsun?
Çok özür dilerim abi ya.
Burası ibadet yeri bak. Burada namazlarımızı kılıyoruz. İbadetlerimizi ediyoruz. Gel sen de yardım et.
Tamam abi. Temizlik imandandır.
Temizlik imanın yarısıdır. Çevremizi temiz tutmalıyız.
Çevremizi temiz tutmalıyız.